Reis ben ona aracı çekiyorlar dedim. O da dedi ki çekebiliyorlarsa çeksinler. Kralı çekemez dedi.
Çekmeyenin amına koyayım.
Ha, hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> E şimdi gidecek adam Amaro çıkaracak, kaybolacak. O böyle rol mü olur? Utku ben oteldeki 100 taneyi bir paketleyek mi ya 25-25? Ama abinin yani ayıp ola. Malları kaptırmasak.
Sen niye almıyorsun o zaman?
Aç. He?
Sen niye almıyorsun?
Dayı sen burada ne yapıyorsun ya?
Bilmiyorum ki seni.
Bekliyorum dayı, buyur.
İyi iyi, arkadaşını beklemeye devam et.
Ne dedi?
Arkadaşını bekliyor, devam et.
Polis mi jandarma motorlu mu?
Kırmızı Aleykümselam kardeş.
Selamünaleyküm.
Buyur.
He.
Kral yeni egzoz aldım. Sesine bir bakar mısın ya?
Amirim ne böyle ya?
Arabayı. Sağa çeker misiniz?
Utku gelsene bir yeğenim.
Sağa çek.
Emniyet konuşuyor. Şu Amaron sahibi buraya bir gelsin.
Sen gel buraya gel.
Reis dedi ki çekebiliyorsa çeksin.
Tamam ha, nerede o Amaron sahibi? Gelsin.
Reis galiba motele çıktı ya.
gelsin.
Ben dedim adamlara ne biçim konuşuyor dedim, görevini yapıyorlar.
Ya çekicinin üstündeki nasıl geliyor buraya kardeşim? Çekicinin üstündeki araba nasıl geliyor buraya?
O zaten aşağı.
O aşağı gitti, aşağı otoparka gitti.
O niyeti belli, niyeti alın onu. İleride sağdan. O niyeti belli, niyeti alın onu.
Yo yo.
Gel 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 şimdi motelden çıkacak.
Ne onun ayak
Al al onu al ya.
Parası ne?
Dur dur reis şimdi motelden çıkacak ya. Dur reis şimdi motelden çıkacak ya.
Tamam çıksın bakalım.
Şu aşağı gitti aşağı.
Adım alıyormuş ki. Artık bak ya.
Tamam bekleyeceğim ben burada.
O gelecek ya şimdi.
İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nden konuşuyorum.